Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Ceren. Diğer videomda kanalımı tanıtmıştım sizlere. Ve tabii ki de hafta içi her gün iki video yükleyeceğim demiştim. Bu sonuncu videom. Ee, ben sizlere önceden aykum yapmıştım. Gördüğünüz gibi bakın aykumu. Ama bu eski. Şimdi nasıl yaptığımı sizlere göstermek istiyorum. Öncelikle un koydum arkadaşlar. Üstüne normal sıvı yağ koydum. Evet arkadaşlar, ben renk katmak istemiyorum. Normal sarı olsun. Çünkü zaten e, sıvı yağ da sarı. Şimdi karıştıralım. Elimle karıştırmak istiyorum arkadaşlar. Daha da güzel olur. Bakın. Evet. Olmazsa daha da çok un kat, şey katarsınız, sıvı yağ katarsınız arkadaşlar. Evet, karıştırıyorum. Evet, oluyor arkadaşlar. Un gibi gerçekten. Zaten un ama unun dönüşüyor. Resmen yani. Evet. Evet arkadaşlar, beş dakikada oluyor. Bakın yaptık. Bakın. Gördüğünüz gibi. Çok güzel oldu. Şimdi oynamaya başlayalım isterseniz. Ama biraz daha isterseniz, yoruldum arkadaşlar. Şöyle görün. Şöyle. Heh. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi oynayacağız. Ama nasıl oynayacağımı hiç bilmiyorum. Gerçekten çok güzel. İsterseniz biz e, bundan sonra oynayalım arkadaşlar. Daha da çok sonradan eski Aykumumu oynayalım isterseniz arkadaşlar. Ya da bunu oynayalım. Evet, bunu oynayalım. Evet arkadaşlar, bakın ben renk katmadım. Sarı olacak zannediyordum. Ama sarı da olmadı. Normal e, beyaz oldu. Un rengi. Evet. Bakın. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen abone olmayı unutmayınız ve beğene basmayı unutmayınız. Bay bay. Kendinize iyi bakın.